Şeker hastalığı olarak da bilinen diyabet, insülin yetersizliğiyle ortaya çıkan metabolik bir işlev bozukluğudur. Diyabet, çeşitli komplikasyonlara yol açan, çok faktörlü bir hastalıktır ve bu nedenle birçok tedavi yaklaşımını gerektirir. Diyabetli hastalar yeterince insülin salgılamaz. Fitoterapi uzmanları, diyabetle mücadelede en etkili yöntemin sumak çayı olduğunu dile getiriyor. İşte, adeta doğal insülin görevi gören sumağın faydaları ve kullanım alanları. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Yabani otlar arasında yerini alan sumak meyvesi, toplanır ve kurutularak toz haline getirildikten sonra, baharat olarak kullanılır. Hemen hemen her toprakta yetişen bu bitkinin, toplamda yüz elli türü bulunmaktadır. Yalnızca iki çeşidi zehirsizdir. Ekşi tada sahip sumak, limonun olmadığı zamanlarda alternatif olarak kullanılır. Yapılan araştırmalarda, limon gibi sumağın da antioksidan özelliği olduğu gözlemlenmiştir. Aynı zamanda uzmanlar, üst solunum yolu hastalıklarında ilaç kullanmadan sumak suyu ile tedavi olunabileceğini vurguluyor. İşte, sumağın inanılmaz faydaları. Kandaki insülin oranını dengeler. Bu özelliği sayesinde, diyabet ve yüksek tansiyon hastalarının tüketmesi gereken besinler arasındadır. Antioksidan etkisi sayesinde, üst solunum yolları hastalıklarında aniden meydana gelen yüksek ateşi düşürerek, beyin sağlığını korur. Haftada bir bardak tüketilen sumak suyu, sinir sisteminde deforme olmuş hücrelerin sayısını azaltarak, sağlıklı hücrelerin artmasına yardımcı olur. Yorgunluk, stres ve depresyon gibi rahatsızlıkların yaşanma riskini de azaltır. Gıda zehirlenmesi esnasında, sumak baharatını kaynatıp bir bardak içmeniz faydalı olacaktır. Hem midenizi, hem de bağırsaklarınızı temizleyerek, idrar ve dışkılamayla zehirlenmeye neden olan zararlı bakterileri vücuttan atar. Sumak suyu, sindirimi düzenlediği için zayıflamak için de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda, gün içerisinde yarım çay bardağı tükettiğiniz sumak suyu, hazımsızlık ve şişkinliği de önler. Sumak, genellikle tırnak altlarında oluşan dolamanın iyileşmesi için de kullanılan doğal tedavi yöntemlerinden biridir. Kaynayan sumak suyunun içine sirke koyarak iyice kaynatın. Bu karışımı bir gün beklettikten sonra, dolamanın üzerine sürünüz. İştahsızlık problemi yaşayan çocuğunuza sumak suyundan ayda bir kere içirmenizde fayda vardır. Hem çocuğunuzun vücut direncini artırır, hem de iştahını açarak daha sağlıklı beslenmesine yardımcı olur. Hücreleri yenileyici özelliği sayesinde, cilde ve saça da faydası vardır. Kaynatılmış sumak suyunu tonik olarak kullanabilirsiniz. Sabah akşam düzenli olarak kullandığınız bu su, hem sivilce ve akne oluşumunu engeller, hem de yaşlanmayı geciktirir. Diyabete iyi gelen diğer besinler.
Diyabetin tüm dünyada hızla artması, dikkatleri hastalıktan korunmada alınacak önlemlere çeviriyor. Hareketli yaşamın yanı sıra, dengeli ve düzenli beslenme de diyabetle mücadelede çok önemli role sahip. Ancak bu mücadelede bazı besinler öne çıkıyor. İşte, diyabetten koruyan ve kan şekerini dengeleyen besinlerden en önemlileri. Brokoli. Brokoli için, diyabet hastaları için var olan bir sebze demek hiç de yanlış olmaz. Diyabetle doğal olarak savaşan bu sebze, kan şekerini dengelerken, günlük C vitamini ihtiyacını da karşılıyor. Kıvırcık lahana. Brokoli gibi kıvırcık lahana da çok düşük karbonhidrat değerine sahip olmasıyla bilinen bir sebze. Antioksidan deposu olan bu besini herkesin tüketmesi gerekiyor. Avokado. Omega üç deposu olan avokado, kalp ve tansiyon rahatsızlıkları için anahtar besinken, diyabette de kan şekerini dengeliyor. Çay. Uzmanlar, şekersiz olmak kaydıyla, yeşil çay ya da siyah çayın her gün tüketilmesi gerektiğini söylüyor. Yoğun miktarda antioksidan içermesi sayesinde ise, kan şekerini ayarlamaya yardımcı. Baklagiller. Lif deposu olan baklagiller, sadece diyabet hastalarının değil, aslında herkesin haftada en az iki kez tüketmesi gereken besin grubunda. Düşük karbonhidrat değerine sahip bu besinler, kandaki şeker oranını dengeliyor. Bitter çikolata. Az şekerli, bol kakaolu bitter çikolata, zengin antioksidan kaynağı olması bir yana, insülin direncini de azaltıyor. Sarımsak. Sarımsak kanser riskini azaltırken, kolesterolü dengeler ve kan basıncını düzene sokar. Bu nedenle, diyabetle savaşta muhakkak tüketilmesi gereken besinlerden biridir. Yulaf. Lif deposu olan yulaf, şekerin içinde bulunan yüksek karbonhidratı dengeleme konusunda uzman. Elma. Kolesterol ve kalp rahatsızlığı yaşayanlar için aranan besin olan elma, kan şekerini dengelemesiyle, diyabetle savaşmak için de gizli silahlardan biri. Balık. En sağlıklı protein kaynaklarından biri olan balık, omega üç deposu olması bakımından, sadece diyabet hastalarının değil herkesin tüketmesi gereken bir gıda. Kuşkonmaz. Türk mutfağında kendine yeni yeni yer edinmeye çalışan kuşkonmaz, insülin üretimini arttırdığı için, özellikle tip iki diyabet hastalarına öneriliyor. Tatlı patates. Patatesin aksine tatlı patates, insülin direncini azaltıyor, kolesterolü düşürüyor ve kan şekerindeki artışı önlüyor. Tarçın. Tarçın, tatlı ihtiyacını giderebilecek iyi bir baharat. Ayrıca araştırmalar, tarçının kan şekerini dengelediğini kanıtladı. Kuru yemişler. Sağlıklı yağ bulundurma açısından oldukça zengin olan kuru yemişler, dengeli tüketildiği takdirde kan şekeri kontrolünü kolaylaştırıyor. Ispanak. Lifli yeşil yaprakları sayesinde, diyabet hastaları için uzmanlar tarafından muhakkak öneriliyor. Yoğurt. Türk mutfağının vazgeçilmezlerinden biri olan ve içinde bulundurduğu yüksek miktarda kalsiyum miktarıyla, günlük yemek alışkanlığında muhakkak olması gereken yoğurdun, tip iki diyabet riskini azalttığı ortaya çıktı.
Kırmızı meyveler. Özellikle tip iki diyabet hastaları için antioksidan ve lif deposu olan kırmızı meyveler, insülin üretmeye yardımcı olurken, tip bir diyabet hastaları için de kan şekerini dengeleme açısından oldukça önemli. Çekirdek. Kuru yemişlerden olan kabak çekirdeği, omega üç açısından oldukça zengin. Düşük karbonhidrat değerine sahip bu besin, kan şekerinizi dengelerken, aynı zamanda bir demir deposu. Dengeli tüketildiği takdirde, ay çekirdeği de iyi bir seçim ancak, kabak çekirdeği özellikle tüketilmesi gereken besinlerden. Yine de porsiyon miktarını ayarlamayı hatırlatmakta fayda var. Keten tohumu. Sağlıklı yağ, lif ve protein deposu olan keten tohumu, diyabetle savaş için aranan besinlerden. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.